Merhaba ve yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün iki tane çok hesaplı olan ürünle, hatta bir tanesi o kadar hesaplı ki onu saymanıza bile gerek yok. Bu dalgaları yapacağım. Bu dalgalar hem çok çabuk yapılıyor hem de çok uzun kalıcılığı var. Çok kolay bir yöntem aslında ama çok uzun bir süre yapmadım. Çok iş zannediyordum ama gerçekten çok çabuk uygulanıyor. Öncelikle bir maşaya ihtiyacımız var. Bugün bu video için seçtiğim maşa gerçekten çok uygun fiyatlı bir maşa. Almanya'da Amazon'dan ısmarlayabiliyorsunuz. Linkini aşağıya bırakacağım ama Türkiye'de alabileceğiniz bu fiyatlarda olan maşayı siz de aşağıya yazabilirsiniz. Ben bunu yaklaşık beş, altı belki de yedi sene önce aldım ve hala kullanıyorum. Bu videonun hesaplı olmasını istediğim için bu maşayı seçtim. Şöyle bir kalınlıkta bir ucu var. Hatta bunun değişik değişik uçları var. Galiba beş tane ama en çok kullandığım ucu bu. Ve ayrıyetten şu tokaları kullanacağız. Böyle gözüküyorlar. Bunları da ben Amazon'dan aldım. Böyle saç malzemeleri satılan yerlerde bulabilirsiniz. Ben Amazon'dan uygun bir fiyata böyle galiba yüz tane falan var bunun içinde ısmarladım. Çünkü bizde mesela D M'de falan satılmıyor. Ama Amazon'da çok kolay bulabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Saçlarımı bugün yıkadım. Fön çektim. Çok böyle üstten bir fön çektim. Saçınızı üstten böyle azıcık bir fön çektiğinizde saçınız daha güzel duruyor. Daha böyle temiz duruyor. Ondan sonra yaptığınız dalgalar. Onun için kesinlikle azıcık bir fön çekin. Şöyle bir tarakla. Şöyle üstünden geçiyorsunuz. Fönle böyle. Ondan sonra üst tabakası saçın daha bir böyle temiz, daha düz duruyor. Benim kendi saçlarım mesela biraz kıvırcık ama öyle bir kıvırcık ki sanki böyle zor bir tarakla taramış gibi çok güzel durmuyor. Onun için böyle fönle üst tabakasını daha da temiz gösteriyorum. Ben saçımı ortadan ayırıyorum. İsterseniz sağdan soldan ayırabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Dalgaları da yaptıktan sonra karar veriyorum. Bugün saçımı ortadan mı ayırmak istiyorum, sağdan soldan mı ayırmak istiyorum? Ona sonradan da karar verebilirsiniz. Şöyle ikiye ayırıyorum ve şu önden başlıyorum. Önden aldığım parça şu kadar. Maşamı şöyle arkadan tutuyorum. Saçı da şöyle düz bir halde maşanın üstüne ekliyorum. Çünkü saçı böyle biraz elinizde yuvarladığınızda daha temiz durmuyor. Yani böyle ne kadar düz bir şekilde yuvarlarsanız saçı o kadar güzel. Sonra elinizin içine şöyle bırakıyorsunuz. Biraz soğumasını bekliyorsunuz.
Ve o yaptığınız dalganın içine parmağınızı yerleştiriyorsunuz. Şöyle. Ve bunun sağına soluna size gösterdiğim tokaları yerleştiriyoruz. Bir tane de ekleyebilirsiniz. Ama bir on on beş dakika sonra biraz bir böyle kafanızı salladıktan sonra o zaman düşebilirler. Onun için ben böyle iki tane kullanıyorum. Şimdi onun altındaki parçayı yine şu kadar ve düz bir şekilde maşanın üstüne ekleyin dediğim şöyle. Yani elinize aldığınız saçı şöyle yapmayın. Böyle yapınca bence çok daha karışık duruyor dalgalar. Benim yaptığım dalgayı istiyorsanız şöyle saçı böyle alıyorsunuz. Ne kadar düz ve temiz bir şekilde yaparsanız daha güzel şöyle. Ama öbürü de tabii ki değişik bir stil. Onu da deneyebilirsiniz. Bugün ben bu dalgaları yapıyorum. Bugün takı takmayı komple unutmuşum. Hiçbir şey takmamışım. Ve elime şöyle düşürüyorum. Şöyle hemen elinize koyduğunuzda dalgalar çok daha güzel oluyor. Çünkü sıcak bir şekilde aşağıya bıraktığınızda o daha büyük dalgaları alıyor saç. Çünkü sıcak şekilde nasıl soğursa öyle kalıyor. Şimdi tekrar sağdan soldan tokaları ekliyorum. İki parça daha yapıyorum. Şimdi şöyle arkadan değil de ön taraftan yapacağım ki dalgalar biraz daha güzel dursun. O zaman daha da volümlü gözüküyor bence. Şimdi diyelim ki saçı avucunuzla tutamadınız. Diyelim ki şöyle elinizden düşüverdi. O da önemli değil. Sadece biraz çabuk olmaya çalışın ki soğumadan saçı alabilin. Yani şöyle dalganın içine doğru girerseniz parmağınızla, ondan sonra da şöyle iki parmakla onu yukarı doğru yuvarlarsanız yine de yapabilirsiniz. Ama tabii ki avucunuzun içine düşerse çok daha güzel olur, çok daha kolay olur. Ama elinizden düşerse de önemli değil. Şöyle yine sağdan soldan. Şimdi bunu hızlı bir şekilde bütün kafama uygulayacağım.
Ve işte bittik. Biraz soğumasını bekliyorum. Yani saçlar komple soğuk olduktan sonra saç spreyi sıkacağız. Bu tarafta soğudular. Bu taraf ama daha biraz sıcak. Onun için bir beş dakika bekliyoruz. Saç spreyi sıkıyoruz. Ondan sonra işlerimizi hallediyoruz. Ne kıyafet giyeceğim, ne takı takacağım, evi biraz toparlayayım, makyaj malzemelerimi toparlayayım derken bir on beş yirmi dakika sonra geçtikten sonra bence çok güzel bir sonuç alıyorsunuz. Ama kalabiliyorsa daha da uzun kalsın böyle tokaların içinde. O zaman sonuç daha da güzel, daha da uzun tutacak. Şimdi önce bir beş dakika bekleyelim. beş dakika geçti. Şimdi saç spreyimi sıkıyorum. Şimdi takımı takacağım. Biraz bir şeyler yapacağım. Ondan sonra saçlarımı açacağım. Siz de az önce söylediğim gibi hiç değilse bir on beş dakika bekleyin. Ondan sonra tokaları çıkartın. Şimdi yeterince vakit geçti. Tokalarımızı çıkartabiliriz. Nereden başladıysak oradan çıkarmaya da başlıyoruz. Ve sonuç bu. <laughs> Şimdi ellerimizle bu dalgaların içinden biraz geçiyoruz. Öncelikle saçımı ayırmadan ve taramadan önce biraz yağ uyguluyorum. Onun için az önce taktığımız yüzükleri çıkartıyoruz. Şöyle. Ve bu şekilde saça, saç yağını uyguluyorum. Şöyle şöyle geçmek istemiyorum çünkü birazdan zaten tarayacağım. Çok da bozulmasın yaptığımız güzel dalgalar. Ve en sonunda biraz bir elimde kalıyor. Onları da şöyle yukarıdan saça uyguluyorum. Çünkü çok güzel parlatıyor saçı. Şimdi öncelikle saçımızı ayırıyoruz. Ben hep böyle bir deniyorum. Acaba bugün böyle mi istiyorum? Acaba öbür taraftan mı ayırmak istiyorum? Onu ayırdıktan sonra karar veriyorum. Çünkü dalgalar her gün biraz değişik oluyor.
Ona göre hangisini daha çok beğeniyorsam. Ve saçların üstünden şöyle bir tarakla bir kere geçiyorum. Şöyle bu şekilde yandan ayıracağım bugün. Ve elimde hala azıcık yağ var. Onu da şöyle saçıma uyguluyorum. Gördüğünüz gibi ortadan ayırdığım için önce kıvırcıklarımı yaparken şimdi yan taraftan ayırdığım için daha da çok volüm var şu ön tarafında. Onu gerçekten çok beğeniyorum. Şimdi saçımıza bir kere daha sprey sıkıyoruz. Şöyle taradığımız gibi, ayırdığımız gibi kalsın diye. Ve ayrıyetten burası daha düzgün dursun diye ve buradaki volüm kalsın diye saçlarımı buradan kaldırıyorum. Sprey sıkıyorum. Ve bu volüm kalsın diye. Sonra ayrıyetten şurada illa bir böyle biraz küçük saçlar uçuyor ya, oraya azıcık sprey uyguluyorum. Ve elimle o saçlar nereye doğru baksın diye karar veriyorum. Şöyle biraz da parmaklarınızı sıkıp şuradaki küçük bebek saçları biraz daha düzeltebilirsiniz. Öyle düzgün istiyorsanız tabii. Ve işte sonuç bu. Bütün gün kalıcı olan çok güzel kıvırcık dalgalar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bunu bana göstermeyi unutmayın. Her salı günü yeni bir video ile karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Haftaya salı günü görüşürüz.